Ortaokul ve lise kademeleriyle İmam Hatip okulları, liselere ve üniversitelerin bütün bölümlerine öğrenci yetiştiren, eğitim içeriği ve özgünlüğüyle markalaşmış ülkemizin telif modeli okullarıdır. Anadolu İmam Hatip Liselerinde eğitim ve öğretimde bütüncül bir yaklaşım ortaya konularak temel İslam bilimleri ve fen ve sosyal bilimler eğitimi aynı çatı altında birlikte verilmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı 2023 Eğitim Vizyonu çerçevesinde daha ileri hedeflere yürüyüşü devam eden Anadolu İmam Hatip Liselerinde ve İmam Hatip Okullarında kalite takip sistemi ile düşün, planla, uygula, neticelendir, izle ve değerlendir prensibinden hareketle güçlü bir izleme ve değerlendirme süreci gerçekleştirilmekte, hem akademik hem de mesleki alanda her geçen gün yeni başarılar peşi sıra gelmektedir. Türkiye yeterlilikler çerçevesine göre yetkinlik ve beceri odaklı eğitim, öğretmen ve yöneticilerin mesleki ve kişisel gelişimine yönelik eğitim programları, akademik destek projeleri ile öğrencilerin bir üst öğrenime ve üniversitelere hazırlık çalışmaları, güçlü okul aile birlikleri ve veli seminerleri, kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşları ile gerçekleştirilen bilimsel, mesleki, sosyal, kültürel, sanatsal ve sportif etkinlikler ve yarışmalarla İmam Hatip okulları pek çok özgün çalışmaya ve başarılara imza atmaktadır. Akademik alanda YKS, LGS, ABD, PISA başarıları, TÜBİTAK ve Teknofest başta olmak üzere bilim, teknoloji, yabancı dil alanlarında ulusal, uluslararası proje patent çalışmaları ve elde edilen yarışma dereceleri bunun en büyük göstergesidir. Anadolu İmam Hatip Liseleri fen ve sosyal bilimlerle temel İslam bilimleri eğitiminin birlikte verildiği, üniversitelerin bütün bölümlerine öğrenci yetiştiren eğitim kurumlarıdır. Bu okullarda 21. yüzyıl becerileri bağlamında öğrencilerin ilgi, kabiliyet ve kariyer hedeflerine göre program çeşitliliği tasarlanarak temel İslam bilimleriyle birlikte fen ve sosyal bilimler, uluslararası, yabancı diller, musiki, spor, geleneksel ve çağdaş görsel sanatlar, hafızlık, teknoloji projeleri ve programları uygulanmaktadır.
Anadolu İmam Hatip Liselerinde İslam dininin temel iki kaynağı Kur'an ve sünneti referans alan bir din eğitimi verilmektedir. Bu bağlamda okullarda öğrencilere doğru bilgi, doğru inanç, doğru düşünce ve doğru davranış kazandırmayı hedefleyen uygulamalar gerçekleştirilmektedir. Okullarda 2023 eğitim vizyonunda belirtildiği gibi akademik hedeflerle birlikte milli, manevi, ahlaki, insani ve kültürel değerleri benimseyerek medeniyetimizin ihya ve inşasında sorumluluk sahibi, aklı selim, kalbi selim ve zevki selim sahibi nesiller yetiştirme hedefi öncelenmektedir. Bu eğitim yaklaşımıyla öğrencilerimizin tarihi ve kültürel mirasına sahip çıkarak insanlığa yararlı olma idealinde bilgi ve hikmetin ışığında giderek yeni düşünceler üreten bireyler olarak yetişmesi ilke edinilmiştir. Anadolu İmam Hatip Liselerinde İslam medeniyetinin ve gönül coğrafyamızın dününü ve bugününü göz önünde bulundurarak Müslümanların dünyadaki konumunu ve durumunu analiz eden ve gelecek tasavvur eden genç bireylerin yetiştirilmesi hedeflenmektedir. Anadolu İmam Hatip Liselerinde eğitim teknolojileri en ileri düzeyde kullanılarak özgün öğretim materyalleriyle meslek derslerinin öğretimi yapılmaktadır. Bu bağlamda İmam Hatip Liseleri meslek derslerinde öğrencilere Kur'an-ı Kerim'i usulüne göre doğru okuma becerisi kazanma, Kur'an'ın ana konularını bilme, Peygamberimizin hayatını öğrenme ve onun Kur'an ahlakının örnekliğini model alma bilinci kazanma imkanı sunulmaktadır. Öğrenciler temel İslam bilimlerine alt kavramları ve kaynakları tanıyarak dinimizin inanç, ibadet, ahlak ve sosyal hayatla ilgili prensiplerini ana hatlarıyla öğrenme ve yorumlama becerisi kazanmaktadır. Kur'an'ı ve sünneti anlama ve İslam ilim geleneği ışığında yorumlamada temel beceriler edinerek din hizmetlerine uygulama becerisi kazanan öğrencilerin yetişmesi için çaba sarf edilmektedir. İmam Hatip Lisesi meslek dersleri analitik düşünme, yorumlama, hafızayı kullanma, delil getirme becerileriyle öğrencilerin düşünce becerileri ve akademik yönlerini geliştirecek anlayış ve yöntemlerle sunulmaktadır. İmam Hatip Lisesi meslek dersleriyle öğrencilerin bilişsel, duyuşsal ve psikomotor becerilerinin gelişimi göz önünde bulundurularak onların üniversitelere ve hayata hazırlanmasına yönelik eğitim öğretim faaliyetleri yürütülmektedir. İmam Hatip Lisesi meslek dersleri bilgiyi arama, toplama ve işleme, bilgi ve metodolojiyi kullanma, sorular sorma ve delillere dayalı sonuçlar çıkarma, kendine güven duyma ve duygusal motivasyonla kendisiyle barışık olabilme yeteneğini geliştirmektedir. Türkçeyi etkili ve güzel kullanabilme, kültürel zenginlikleri, farklı görüşleri ve düşünceleri tanıyarak toplumsal değerleri kavramaktadır.